Çok kıymetli hemşerilerim. Geçen hafta Cuma günü akşam bu saatlerde Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Serkan Sarı yetersiz avanelerini de yanına arkasına alarak Kepsut Meydanı'nda milli eğitimle ilgili bir açıklama yaptı. O arada beni de eleştiriyor diye birkaç cümle kullandı. Ben de cevap vermek zorunda kaldım. Değerli hemşerilerim, bakın Sayın Serkan Sarı her zaman ben bir abisi olarak da siyaseten 25 yıldan beri, işte AK Parti'ye 25 yıla yakın oldu. AK Parti siyaset yapıyorum. Ve 4. dönemde belediye başkanıyım. 4 dönemdir Kepsutlu hemşerilerimin teveccühü, onların desteğiyle onlara hizmet ediyorum. Bu hizmeti yaparken de hiç büyük şehire güvenerek de çıkmadım. Tamamen kendi becerime, kendi yüreğimle hizmet etmeye çalışıyorum. Yok ben orada söylediği cümleler çok çirkin. Hatta beni ağzına alacağı zaman Sayın Serkan Sarı'nın 3 sefer ağzını yıkayıp da çalkalayıp da öyle alması gerekiyor. Ya 4 dönem belediye başkanı seçilmiş bir ilçede böyle bir kişiyi eleştirirken biraz daha böyle mantıklı şeyler söylemesi lazım. Burada yok taşları döşemiyormuşuk da büyükşehir döşüyor. Yani o yetersiz avanelerin dedikodularıyla onların sözcülüğünü yapmaya çalıştı. Çünkü öbürkünler kendini ifade edemiyorlar. İfade edemedikleri için onların sözcülüğünü yapmaya çalıştı. Yazık ediyor. Benden bir abi tavsiyesi. Bakın siyaset mezarlığında bugüne kadar tecrübeyle söylüyorum. 1987 yılından beri siyasetin içinde zaman zaman arada versem ama kesintisiz bir şekilde de 23 yılı tamamlamış bir abin olarak söylüyorum. Böyle onun bunun yetersiz, kendini ifade edemeyen ezik kişilerin sana ilettikleri yalan yanlış dedikodularla sakın mı sakın beni burada eleştirmeye kalkma. Ben bu kırsal mahalleler dahil 2 milyon metrekareye yakın taşı döşeme ve taş döşemek için de büyükşehirde bir beklentim de yok. Herkes görev alanında kendi işini kendisi yapsın. Biz kendi işimizi çok iyi yapıyoruz. Hizmetlerimizi de hiç aksatmadan, hiç durdurmadan, hiç ara vermeden şu anda hızla devam ediyoruz. Onun için sakın mı sakın. Bakın o avanelerin laflarıyla da buralarda beni muhatap alıp da benimle konuşursan kendi ezikliğinizi, kendi yetersizliğinizi, kendi söz vermişlik de söz verip de yapamadıklarınızı benim üzerimden sakın algıyla örtbas edemezsiniz. Siz önce bu millete yapmış olduğunuz %100'ün üzerindeki su zammını açıklayın. Siz Balıkesir çiftçisine vermiş olduğunuz tarımsal sulamayı ücretsiz yapacağız 5 yıl dediniz. Bunu yapamadığınızın ezikliğini yaşıyorsunuz. Bunları açıklayın. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin 10 yıllık geçmişinden sonra 31 Mart yerel seçimlerinden sonra açıklamış olduğunuz 3,5 milyarlık Balıkesir Su Kanalizasyon İdaresi'nin borcunu 5 ay sonra 5 milyar 600 olarak tekrar güncellediniz. Adama derler, ne yaptınız oğlum 2 milyarı 5 ay içinde? Balıkesir'i Balıkesir'in çocukları yönetecek dediniz. Bütün büyük şehirdeki daire başkanlarını maşallah Türkiye'nin her bir köşesinden arkadaşlar getirdiniz. Onlarla yönetmeye çalışıyorsunuz. Onlarda da sıkıntım yok. Bu devletine, milletine, bayrağına bağlı her kim olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının dalgalandığı her yerden evlatlar her yeri yönetebilir. Bunda da sıkıntım yok. Ama siz çıkıp Balıkesirliler yönetecek deyip ondan sonra da kendi partinizin içindeki kargaşayı bile bizim üzerimize yıkmaya çalışmayın. Önce onları düzeltin. Bizimle uğraşmayın. Geçen hafta Havran'da, bu hafta Kepsut'ta. Bakın Serkan kardeşim, bak sana söylüyorum. Bu siyaset mezarlığına giderken şöyle anılırsın. Kavgacı, hırçın ve sonuçsuz bir milletvekili olarak anılır gidersin. Ama bunun yerine pozitif, yapıcı eleştiriler varken sadece böyle hırçınca, kavgaca, algı yönetmek adına bir şeyler söyleyip de yani doluya boşa konuşan kişi olmanı istemiyorum. Çünkü seninle özel hukukumuz var. Ben teşekkür ediyorum sevgili hemşerilerim, takdirine bırakıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar olsun diyorum.